Trendyol birinci Lig'in haftasında Boluspor Manisa F K maçının ardından iki takımın teknik direktörleri karşılaşmayı değerlendirdi. Üst üste üç galibiyet aldıkları için mutlu olduklarını ifade eden Boluspor Teknik Direktörü Mustafa Er.
Galip geldiğimiz için son derece mutluyuz. Tabii geçmiş maçlara baktığımızda oyunsal olarak biraz geride kaldık. Aslında milli ara bazen ritimli takımları bozabiliyor, bazen de sıkıntılı takımları öne çıkarabiliyor. Biz bu anlamda bütün hafta uyarıları yapmamıza rağmen niyet anlamında hiçbir problem yok. Çok iyi mücadele ettik. Ama oyun anlamında beş haftayı baz alırsak en vasat oyunlarımızdan bir tanesini oynadık. Ama ona, ona rağmen iki sıfırlık bir galibiyet. Çok çok iyi mücadele ettik. Yani oyuncular, giren çıkan tüm oyuncular çok iyi mücadele etti ki giren oyuncuların hepsi aşağı yukarı yirmi yaşında, on sekiz yaşında oyuncular da oyuna dahil ettik. Çok iyi bir takımımız var. Çok iyi bir ekibimiz var. Yani birliktelikleri çok iyi. Beraber vakit geçirmekten çok keyif alıyorlar. Hem içeride hem dışarıda. Bu bizim, ben hep söylüyorum, en büyük silahlarımızdan bir tanesi olacak. Belki bugün iyi oynamayarak kazanmak dahi bizim için çok ama çok değerli. Zaten iyi oynarken skor alacağız ama bu tarz maçlarda da varın oyunu tutarak, mücadele ederek skoru almak çok değerli. İkinci yarı belki çok çok net pozisyon vermedik ama oyunu tamamen rakibe verdik. Çok basit hatalar yaptık. İlk yarı biz de daha fazlasını atabilirdik ama bir iki tane golle yiyebilirdik bakıldığı zaman. Dediğim gibi yani mücadele gücü yüksek bir karşılaşma oldu bizim açımızdan ama tabii ki bu maçı çok iyi değerlendirip çok iyi de analiz etmemiz gerekiyor ileriye dönük. Çünkü her zaman bu kadar açıkçası ben, çünkü biliyorsunuz ben iyi oynarken hep söylüyorum, bazen kötü oynarken de kazanacaksınız, bazen iyi oynarken kaybedeceksiniz. Bu Van maçında oldu. Bugün de oyun olarak Manisa'nın bizden ben bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama buna rağmen mücadele gücümüzle, kalite ayaklarımızla kazanmasını bildik. İlk iç saha maçımızı yedi aydır burada da oynamıyoruz. İlk gündüz maçımızdı. Hep gece oynadık. Biraz hava nemli, sıcak, stat atmosferi. Alışacağız tabii ki buna. Tabii bunlar bahane değil. Bahane olarak söylemiyorum ama bunlar da biraz etkilediğini düşünüyorum. Bizi, bizi etkilediğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi iki sıfır gibi gol yemeden, en azından ilk defa gol yemeden kazandık. üçte üç yaptık. Bunlar çok değerli. Şimdi artık önümüzdeki Hatay maçına odaklanacağız. Bu maçı tabii ki geride bırakıp Hatay maçına odaklanacağız.